Bu videoda Bizmu programı üzerinden ihraç kayıtlı faturanın nasıl oluşturulacağını adım adım inceleyeceğiz. İlk olarak Gelirler bölümüne, ardından Faturalar sekmesine geçiş yapmanız gerekir. Fatura oluştur butonuna tıklayarak yeni bir fatura oluşturabilirsiniz. Açılan sayfada yer alan fatura ismi alanı isteğe bağlı doldurabilirsiniz. Müşteri adına kayıtlı bir cari yazıldığında bilgileri otomatik olarak gelirken yeni carileri de buradan kaydedebilirsiniz. Belge tarihi, faturayı resmileştireceğiniz tarihi ifade eder. Belge numarası ekle alanı ise boş bırakılmalıdır. Fatura özelinde eklemek istediğiniz ilişkili bir sipariş bilgisi bulunuyorsa, sipariş bilgisi ekle alanını kullanarak faturaya ait sipariş bilgilerini ekleyebilirsiniz. Ödeme bilgilerini buradan vadeli veya peşin olarak seçebilirsiniz ve tarihi düzenleyebilirsiniz. Farklı bir döviz cinsiyle fatura oluşturmak istediğinizde mevcut döviz seçeneklerinden dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Hizmet ya da ürün alanı daha önce sisteme kaydedilmiş ürün seçebilir ya da bu alandan yeni bir hizmet, ürün ekleyebilirsiniz. Ürün eklendikten sonra ürün satırının sağında yer alan artı simgesine tıklayarak açılan menüden İhraç kayıtlı kod ekle seçeneği kullanılmalıdır. yedi yüz bir kodu genel ihraç kayıtlı satışlar içindir ve ek bir bilgi girmenize gerek yoktur. yedi yüz iki kodu seçildiğinde G tip ve D I P satır kodu, dış ticaret izin belgesi alanlarının doldurulması gerekir. Satıcı D I P satır koduysa zorunlu bir alan değildir. İsteğe bağlı olarak doldurulabilir. Bu kodla birlikte genel toplamın hemen altında yer alan karşı belge no alanı görünür. İhraç kayıtlı faturalarda belgeden belgeye devir işlemi uygulanıyorsa bu alan isteğe bağlı olarak doldurulabilir. yedi yüz üç ve yedi yüz dört kodları içinse hem K D V hem de Ö T V bilgilerinin girilmesi gerekmektedir. Seçilen muafiyet koduna göre fatura üzerindeki hesaplama yöntemleri değişmektedir. yedi yüz bir ve yedi yüz iki kodlarında fatura genel toplamına faturada bulunan K D V miktarı yansıtılmaz. yedi yüz üç kodunda Ö T V yansıtılmaz, yalnızca K D V eklenir. yedi yüz dört kodunda ise hem K D V hem de Ö T V miktarı yansıtılmaz.
Uygulayacağınız muafiyet kodunuzu öğrenmek için mali müşavirinizden destek alabilirsiniz. Fatura P D F'inde yer almasını istediğiniz detaylar varsa, fatura notu alanı doldurulabilir. Ayrıca fatura görselinde I B A N bilgilerinin görünmesi için Hesap bilgisi ekle kısmından daha önce Bizmu sistemine tanımlanan I B A N bilgisini seçebilirsiniz. Tüm bilgileri eksiksiz olarak tamamladıktan sonra faturayı kaydedebilir ve ardından e-belge gönder butonuyla fatura gönderim sürecini başlatabilirsiniz. Keyifli kullanımlar dileriz.